Hoş geldiniz. Bugün şöyle sizinle biraz sohbet edelim. Biraz çamaşır suyu üzerine konuşalım istiyorum. Çamaşır suyunu herkes çok farklı kullanıyor. Çamaşır suyunu nasıl kullanmalıyız? Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Çamaşır suyu nedir? Şöyle hem bunları sohbet e, tarzında konuşalım. Hem de biraz ben size nasıl olması gerektiğin konusunda bilgi vereyim. Bu gördüğünüz minik Gece. Geceyle tanışın. Gece. Geceye bakar mısınız? Bıyıklarının yarısı beyaz, yarısı siyah. O da Duman. Dumanıma nazar oldu. Duman kendini yaraladı biliyor musunuz? Etinden et koparmış resmen. Aynı şeyi Zeytin yaptı. Bunların videolarını yayınladıktan sonra oldu. Eşim de dedi ki çocuklara nazar oldu dedi. Ama benim takipçilerimin nazarı olmaz dedim. Onlar duayla maşallahla izler dedim. Oldu, biz de okuyoruz ama çocuklara sürekli. Geceye bakın, gecenin güzelliğine kork. Geceyi dün aldık buraya. Dumanın hatta izin verirse göstereyim size nasıl yaptığını kendine. Zeytin gözümün önünde yaptı da Duman da şöyle bakın. Görüyor musunuz? Buradan resmen et koparmış. Çok üzüldüm görünce. O bebişlerimi Allah nazarlardan korusun. Mehmet Bey hoş geldiniz. Aleyküm selam. İyi akşamlar dilerim. Nasılsınız? Mehmet Ustam. Evet, şurada da Güçlü, Karamel ve Aris var. Bugün onların çarşaflarını değiştirdim. Oldukça yorucu bir gündü. Odalarını bugün genel temizlik yaptık. Bu odaya iki misafir geldi. Kış boyunca misafir olacaklar. Yazı bekleyecekler burada. Güçlü biliyorsunuz zaten şimdi bile gidecek hemen <laughs> yaraları olmasa. Güçlü'nün de yaraları epey toparlandı. Geçen hafta yine pansumana gittik. Bakın Güçlü'nün, tamam Güçlü. Güçlü çok huylu. Yarasını bile göstermek istemez Güçlü. Güçlü bir baksaydık görüyorsunuz şöyle. Tamam anneciğim, tamam, peki peki. Göğsü çok güzel kapandı. Göğsü iyileşti. Bu karamel cadısı. Karamel beni her gün patiler. Aris çok uslu.
Zero örf. Ne diyeceğimi bilemedim. Ee, Kefir bu odaya misafir geldi. Kefir şimdi bir şeyler atıştırmakla meşgul. Kefir yeniden hastalandı. Çok hassas bir çocuk. Bakar mısınız? Bebek gibi bir suratı var. Kefir'in. Öksürüyor, gözleri sulanıyor, burnu kanıyor. Ne yapacağız Kefir'i bilmiyorum. Kışı dışarıda çıkaramaz diye onu da dün aldık. Yani birkaç gün olmuştu da bu odaya yeni geldiler. Artık buraya aldım. Koyacak yer bulamıyorum inanın. Mecburen buraya topladım. İnşallah bunlara hastalık bulaşmaz. Böyle beni dinlerler, bakar mısınız? İstiyorlar ki ben hep geleyim, burada oturayım, sohbet edeyim istiyorlar benimle. Vaktim olmuyor inanın. O kadar yoruluyorum ki anlatamam size. Ee, Mehmet Bey, elleriniz dert görmesin. Mehmet Ustam, Allah razı olsun. Her zaman beğeni atıyorsunuz. Görüyorum ben buradan. <laughs> Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Çamaşır suyu kullananlar var mı? Çamaşır suyu nedir? Biraz çamaşır suyu üzerine konuşalım istiyorum. Çamaşır suyu gerçekten ee, çok önemli. Şu bildirimleri de bir kapatabilseydim çok iyi olacaktı. Ne zaman bir canlı yayın yapsam bir bildirim sesi geliyor tık tık. Unutuyorum hep kapatmayı. Kusura bakmayın ne olur. Geceye bakın, minik gece. Patisinin yarısı beyaz, bıyıklarının yarısı beyaz. Bunlar nereye <laughs> çiş mi yapıyor merak mı ettiniz? Şimdi şöyle söyleyeyim. Onların kumları var. Banyoya onların kumlarını koydum. Her gün bunların kumu değişiyor. Ee, banyoda. Bu katı zaten onlara verdim. Sokak hayvanlarına. Sokak hayvanlarından yardıma ihtiyacı olanlar, hasta olanlar, tedaviye aldıklarımız burada yaşıyorlar, yaşasınlar. Bizim sadakamız, bizim hayrımız. Keşke daha çok alabilsem. Ee, çok üzülüyorum. Evet, ne diyeyim? Yorumlar geliyor ama siz de okuyorsunuz. Ben artık bir şey diyemiyorum. İsteyen kendine yakışan yorumu yapsın.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Senin de inşallah çok güzel gönlünce bir evin olsun. Rabbim dileyen herkese gönlünce ev versin. Dünyada mekan, ahirette iman şart. Yani mekan da şart. Geceye bakın. Gece çok yabancılıyor. Onu çok istemiyorlar burada. Evet, çamaşır suyu. Mehmet Ustam, çamaşır suyu kullanıyor musunuz? Çamaşır suyu nedir? Çamaşır suyu kullanalım mı? Kullanmayalım mı? Çamaşır suyu benim vazgeçilmezim. Şöyle biraz da şu güzelleri size göstererek konuşayım. Ee, çamaşır suyu sodyum hipoklorit, bir tuz, kimyasal bir tuz. Çamaşır suyunu doğru kullanırsak gerçekten çamaşır suyu muhteşem bir şey. Benim zaten vazgeçilmezim ama doğru kullanmalıyız. Çünkü çamaşır suyunu doğru kullanmazsak e, zararları çok fazla. Faydalarının yanı sıra zararı da çok. E, mesela çamaşır suyunu ben genelde tuvalet temizliğinde kullanıyorum. Eldiven takarak, elime değdirmeden. Çünkü elimize değdiği an çamaşır suyu yani ciltten çok hızlı emilir. Çamaşır suyu maalesef öyle. Ve direkt karaciğere gidiyor. Hani karaciğer de zaten vücudumuzun kimya fabrikası olduğu için e, orada işlem görürken karaciğer çok yoruluyor, çok hırpalanıyor. O yüzden çamaşır suyuna çıplak elle dokunmamak gerekiyor. Mutlaka eldiven kullanmalıyız. Solumamalıyız. Damlatanlar var. Çamaşır makinesine çamaşırlara damlatanlar var. Bunlar çok sakıncalı uygulamalar. Hele ki çamaşır suyunu çamaşır ve bulaşıkta kullanmak gerçekten çok tehlikeli. Yani kendi sağlığınızla oynuyorsunuz diyebilirim. Mutfakta Hicran Hanım diyor ki mutfakta kullanıyorum. Ne olur mutfakta <laughs> kullanmayın. Ha, mutfakta şöyle, mutfak lavabosunun içini dezenfekte etmek için elinizi dokundurmadan birkaç damla çamaşır suyu döküp sadece e, lavabonun içini temizleyebilirsiniz. Ama onun dışında işte mutfak dolapları, mutfak duvarları, yerler e, çamaşır suyuyla silmek için uygun değil. Özellikle bulaşık makinesine lütfen damlatmayın. Şu karaciğerlerinizi bir sağlam bırakın. Bırakın da karaciğerler düzgün çalışsın.
Neredeyse kendilerini zehirleyecek düzeyde her e, bulaşık makinesi çalıştırdıklarında birkaç damla koyanlar var, ben biliyorum. İşte yok yumurta kokusu gitsin, yok balık kokusu gitsin e, gibi amaçlarla bulaşık makinesine çamaşır suyu koymak çok sakıncalı. Koymayın. Sıcak suyla yıkanınca zaten yumurta kokusu gider. Yumurta, e, yumurtalı tabakların kirini, bulaşığını e, ılık suyla akıtarak bulaşık makinesine koyarsanız hiç koku yapmaz. Ben bulaşık makinesinde parlatıcı da kullanmıyorum. Çünkü son durulama suyunu alıyor, onu yemek istemiyorum. E, yer silme sularına da koymuyorum ben. Mesela burası kedilerin odası. Ben burayı nasıl temizliyorum? Nasıl burada doğal hijyen sağlıyorum? E, zaten süpürge olarak hani robotu kullanıyorum çok defa gün içinde ama genelde sıcak su ile sirke ile siliyorum burayı. Sirke hem çok güzel bir doğal dezenfektan, hem de sıcak suyla silince yerler gerçekten pırıl pırıl oluyor. Antiseptik özelliği de var sirkenin ve hem bize hem hayvanlara zarar vermiyor. Ee, ışık yanıyor, oraya su koysak olur mu? Işığı kapatmak için. Işık yansın, bende de yanıyor ışık. Hiçbir şey koymuyorum. Gerek yok. Zaten e, bulaşık makinesini monte ederken servis bana şey demişti. E, kullanmanıza hiç gerek yok, kullanmak istemiyorsanız. Sadece ışık yanar. Parlatıcı koymadığınız için. O da sizi rahatsız etmiyorsa koymayın dedi. Yani yansın ışık dedi. Hiçbir sorun yok. E, alıç sirkesi de olur. Genelde ben beyaz sirke alıyorum marketlerden. Beyaz sirke şey zaten sitrik asit. O da bir kimyasal aslında. Doğal sirke değil yani. Onunla siliyorum. Yine en güvenilir o. Yani yer silmede hani sirke e, kullanabiliriz. Evet, şöyle sizi biraz da bu tarafa. Minnoş Duman beni nasıl güzel dinliyor, bakar mısınız? Şöyle biraz da bu tarafa çevireyim. Bu oda artık kedilerin odası oldu. Onlar istediği gibi koşturuyorlar. Buradaki eşyaları da biraz hırpaladılar. Yırttılar. Ne yapayım, canları sağ olsun. Onların canından kıymetli değil benim için. Ee, başka ne diyebiliriz çamaşır suyu için? Çamaşır suyunu sadece klozet ya da tuvalet temizliğinde kullanabiliriz. Tuvalet fırçalarını çamaşır suyuna koyabiliriz. Ee, onlardaki mikroorganizmaların ölmesi için. Çünkü çamaşır suyunun şöyle bir özelliği var. Çamaşır suyunun öldüremediği hiçbir mikroorganizma yok.
İnanın yani en en kuvvetli, her şeye dayanıklı mikroorganizmaları bile çamaşır suyu öldürür, anında öldürür. Limon tuzuna da başka bir gün e, girelim. O da sitrik asit. Mehmet Hocam. Şimdi bugün çamaşır suyunu kullanalım. Siz de oradan yazarsanız çok memnun olurum bilgilerinizi. Evet, çamaşır <laughs> suyuna, evet, Domestos bir marka. Çamaşır suyu markası. Çamaşır suyu genel isim. Aslında e, kimyasal adı sodyum hipoklorit. Biliyor musunuz e, sodyum hipoklorit, hani az önce söyledim ya, bütün mikropları öldürme gücüne sahip diye. Ee, mesela diş hekimleri de kanal tedavisi yaparken çok sorunlu, e, enfekte olmuş kanallarda çamaşır suyu kullanırlar çok az miktarda. Kanal tedavisi yaptıranlar çamaşır suyu kokusunu hemen alırlar zaten, tanırlar. Evet, e, çamaşır suyu ile ilgili başka ne söyleyebiliriz? Hani böyle herkesin anlayabileceği tarzda e, anlatmak istiyorum. Mesela çamaşır suyu çok geçimsiz. O kadar geçimsiz ki hiçbir şeyle karıştırılmayı sevmez. Eğer çamaşır suyunu başka bir kimyasalla karıştırırsanız tam bir zehre dönüşür. Mesela biraz cifle karıştırayım çok güzel temizliyor diye düşünebilirsiniz. Solunum yollarınızı yakar anında. Kesinlikle yapmayın. Çamaşır suyunu hiçbir kimyasalla karıştırmayın. Çamaşır suyunu sadece su ile seyreltebiliriz. Su ile birazcık inceltebiliriz. Onun dışında çamaşır suyunun yıpratıcı özelliği var. Yıpratır, aşındırır. Çelik yüzeyleri bile aşındırır. Korozif etkisi var. Yani korozif böyle yıpratıcı, aşındırıcı demek. Çelik yüzeyleri bile aşındırır. Hastanelerde, ameliyathanelerde, e, ameliyatta kullanılan çelik malzemeler e, genelde işte kiri akıtıldıktan sonra çamaşır suyu ile temizlenir. Daha sonra sterilizasyona gönderilir. Çamaşır suyu aslında çok değerli gerçekten. Evet, Mehmet Bey diyor ki çamaşır suyunu çok az kullanmak gerek ve tekrar arkasından çok iyi durulamak şart diyor. Evet evet çok doğru söylüyorsunuz Mehmet Bey. Çamaşır suyunu e, çok küçük miktarda kullanmalıyız tuvalet temizliğinde bile ve e, çok iyi durulamak gerekiyor. Çünkü Gerçekten zehirler. Rahmetlik eşim senin bu anlattığın yüzünden iki üç kez zehirlendi, bayıldı diyor. Fayanslar öldü, kaç kez yeniledim. Çok doğru söylüyorsunuz. Çamaşır suyuyla özellikle cifi çok karıştırırlar. Çünkü çamaşır suyuyla cif karıştırınca e, bir, bir farklı bir kimyasal olur ve birdenbire çok beyazlatır fayansları filan. Aslında beyazlatıyor sanılır da yakıyor, yani beyazlatma da denmez ona. Ama o sırada ortaya çıkan gazlar çok zehirleyicidir. Solunum yollarını yakar. Ee, <clears throat> çamaşır suyu eğer böyle her yer silme suyuna birkaç damla da olsa çamaşır suyu koyuyorsanız, yerleri siliyorsanız, işte pencereleri, duvarları her yerde kullanıyorsanız e, astıma doğru gidiyor, gidersiniz. Solunum yollarına çok zarar verir. Yani bunun yerine ne kullanabiliriz? Onu söyleyeyim ben. Mesela ben ne kullanıyorum? Şimdi bu kedilerin odasında sadece sirke kullanıyorum. Bazen de burada doğal Arap sabunu ile sıcak suyla çok az Arap sabunu koyup silip ama sonra çok iyi duruluyorum. üç beş kez duruluyorum çünkü bu hayvanlar e, patileriyle yere bastı, basıyorlar. Daha sonra patilerini yalıyorlar. Yaladıklarında o sabun onları ishal yapar. Sabun onlara zarar verir. O yüzden mümkün olduğunca burada zeminde e, kullanmamaya çalışıyorum Arap sabununu. Kullandıysam da çok iyi sıcak sularla duruluyorum. Ee, <clears throat> Mehmet Bey diyor ki eşim bronşit de olmuştu. İnanın bronşit de yapar, solunum yollarını da yakar. Çamaşır suyu her şeyi yapar. Hani bu konu gerçekten çok önemli ve e, bu, bu noktaya böyle bir değinmek istedim. İşte biz de günlerde e, arkadaşlarla toplandığımızda hep diyorlar işte çamaşır suyu nasıl kullandıklarını bana anlatıyorlar. Yok bulaşık makinesine şu kadar koydum. Çamaşır makinesine birkaç damla, hatta yer silme robotunun içine bile birkaç damla çamaşır suyu koyanlar var. Bu kadar olmaz. Gerçekten çok sakıncalı. Bunu kendinize yapmayın derim. Özellikle gençler öğrensin istiyorum. Çamaşır suyunu ellerine çok temas ettirenler, erkek olsun kadın olsun kelliye aday. Saçlarınız dökülür. Ve çamaşır suyu saç köklerini cansızlaştırır. Hani saçınıza sürmüyorsunuz, elinizle temizlik yaparken kullanıyorsunuz, soluyorsunuz ya da bulaşık makinesine birkaç damla çamaşır suyu koydunuz, o bardaklarla su içiyorsunuz, yemek yiyorsunuz ya. Oradan o çamaşır suyunu alıyorsunuz. Çünkü çamaşır suyu aşırı sıcakta, bulaşık makinesi çok sıcak yıkıyor biliyorsunuz. Aşırı sıcakta daha da aktif oluyor.
Daha da coşuyor böyle zehirlemek için. Coştur coştur gidiyor. O yüzden sizden ricam, bu videoyu izleyenler, şu an beni dinleyenler, çamaşır suyu kullanımınızı bir gözden geçirin. Mümkünse bulaşık makinesine, yer silme suyuna, çamaşır makinesine birkaç damla da olsa çamaşır suyu koymayın. Kefirin güzelliğine bakın, kefir geldi. Çok korkuyor, bugün ikinci günü burada. Dün kendine yatacak yer bulamadı. Allah'ım kimseyi yersiz yurtsuz bırakmasın. Eşimle çok üzüldük. Nereye yatacağını şaşırdı. Hepsi bunu patilemeye kalktı. Oda sahipleri istemediler kefiri ve geceyi. Gece bizim kara böcük. Yavrum yine kendine bir yer arıyor. Oh, çok yaşa bebeğim, işte böyle burnu kanıyor ve çok hapşırıyor. Evet. Ben de bugün bu zeminleri e, sirkeli sıcak su ile sildim. Fayanslara hiç zarar vermiyor. Şey, parkeye sıcak su zarar vermiyor. Sıcak su ile e, sirkeyle siliyorum. Paspaslıyorum. Çok da iyi oluyor. Sirke kedilere de zarar vermiyor. Durulamazsak bile sirkeyi sorun değil. Evet, sizler nasıl kullanıyorsunuz çamaşır suyunu? Çamaşır suyunu artık tabaklara, bardaklara bulaştırmıyoruz. Lütfen yapmayın. Ben asla yapmıyorum. O yüzden de belki benim saçlarım çok az ve çok ince telli olmasına rağmen sağlıklı görünüyor. Her şeyi doğru kullanmayı bilmek gerekiyor. Ama çamaşır suyu benim vazgeçilmezim. Ben ondan vazgeçemem. Çok severim çamaşır suyunu ama işte dediğim gibi doğru kullanıyorum. Bu giden de zeytin, önden gece öyle bıdı bıdı oynuyorlar kara böcükler. Kara kediler de çok cana yakın. Çok sevimliler. Gece de aynı şekilde. Gece de şu anda hani dışarıda yapamaz. Çünkü annesi yok. Annesini kaybetmiş gece. Bizim bahçeye öyle gelmişti. Panter anne var arkada. Üç yavrusuyla. Onun yanına koyduk. Sağ olsun panter anne iki ay emzirdi geceyi. Sonra son günlerde bir baktım geceyi patiliyor. Gecenin hem e, yemek yemesine izin vermiyordu hem de e, patiliyordu. O yüzden gece sanırım üzüntüden iki gözü kapanmıştı gecenin. Hemen aldım, tedaviye götürdüm. Veterinerimiz sağ olsun tedavi etti. Sonra da dedi bu yapamaz, dışarıda kışı geçiremez dedi. Ben de öyle deyince tekrar panter annenin yanına bırakmadım geceyi, evde kalsın dedim. Bahara kadar kalsın. Baharda Allah kerim.
Gelene değil gönderene bakmak lazım. Şunların ne zarar var bakar mısınız? Çok da temiz hayvanlar. Kediler hiç banyo yapmadığı halde tertemizler, mis gibi kokuyorlar. Hiç kötü kokmaz kediler. Gece bu. Diğeri de zeytin. Karınları doyduktan sonra güzel güzel uyurlar. Evet, çamaşır suyu ile ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Eğer soracağınız sorular yoksa biz artık yavaş yavaş veda edelim. Ben de sabah bizim kedilerin yemeği var, onu pişireceğim. Sabah, akşamdan pişiriyorum sabah hazır olsun diye. Bir de biz sokak hayvanlarına, sokaklara da yemek bırakıyoruz. Kapımızın önüne gelenlere de veriyoruz. Kapımızın önüne sürekli gelenler var. Başka sokaklarda yolumuzu bekleyenler var. Marketin önünde gördüğümde kedi köpek hiç onları beslemeden asla boş geçmiyorum. Mutlaka onları doyuruyoruz. Arabamızda her zaman kuru mama, su, yaş mama mevcut. Bunlar sadakadır ve sadaka insanı kazadan beladan korur. Sanki hani boşa harcanan bir paraymış gibi görmüyoruz biz. Sadakanın da yapılması gerekiyor. Çamaşır suyunu kullanırken lütfen güzel hanımlar dikkat edin, hanımlar beyler dikkat edin. Dediğim gibi en çok cildi ve saçları etkiler, solunum yollarını etkiler. Ee, saç dökülme problemi herkesi çok üzer. Çünkü saç ve cilt her yaşta canlı için, çocuk için bile çok önemli. O yüzden çamaşır suyu kullanımına dikkat edelim. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir okumadığım yorumlar varsa onları da hemen söyleyeyim. Geçelim. Mehmet Bey diyor ki yıllarca anlattım ama bir türlü anlatamadım diyor. Mehmet Bey de çamaşır suyu konusunda oldukça bilgili. Bu tür e, tüketim malzemeleri konusunda bilgili. İyi akşamlar, İsrail'den selamlar diyor A. Feryadi. E, aleyküm selam, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. E, abla ne düşüncelisin diyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.